Ay. Buraya her geldiğimde çok tırsıyorum. Umarım Sulina'yla karşılaşmam. Ay. Uf. Nerede bu oyuncak ağaçları? İnsan olmak için nelere katlanıyorum. Ay ne yakışıklı çıkmışım. Senin ağacından daha havalısı yok Şoker. <laughs> Ha işte burada. Kendisi gibi saçma bir meyve.
Ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Kapa çeneni, muşmula ayvası.
Bana bak, bu yaptığın hiç doğru değil.
Kendisi yetmiyor, meyvesi bile konuşuyor bunun ya. Ne yapsam acaba bunu? Gel bakayım buraya.
Ah! Ah!
Oh, işte geldik. Bu benimki.
Ne güzelmiş.
Ah.
Çok güzel ağaçlar. Ah, Şoker'in ağacı.
Ay, meyvesi de onun gibi şekilsiz baksana.
Hı hı.
Ha, senin ağacın bu ağaç olacaktı. Ay.
Evet ama bu ağaçta meyve yok.
Ay iyi ama bu imkansız.
Ne yapacağız?
O meyve olmadan iksir yapamayız.
Ya Kulina.
Ay dur bir dakika, şimdi anlarız. Piero, sen bu meyveyi kimin aldığını gördün mü?
Evet Kulina, Şoker.
Şoker?
Şoker?
Eh ben nasılsa seni elime geçireceğim.
Ya meyveyi yok ettiyse? O zaman dünyaya geri dönemem.
Ay dur hemen telaşlanma. Gel önce şu sersem yaratığı bulalım. Koş.
Lütfen Şoker. O meyveyi bana ver lütfen. Dünyaya dönmem ona bağlı.
Biliyorum. Zaten o yüzden vermiyorum ya. Uf, çok sıkıldım Kulina, çöz beni.
Hayır efendim, o meyvenin yerini söyleyene kadar buradasın.
Bunu asla söylemeyeceğim Kulina.
Şoker, bak seni uyarıyorum. Çok çok fena olacak. Çabuk meyvenin yerini söyle.
Bu aptal bez bebek için neden bu kadar uğraşıyorsun hiç anlamıyorum.
Aa,
Beceremedi işte insan olmayı. Buraya kadarmış.
Al.
Ah! Ama canım yanıyor.
Oh olsun.
Ah!
Beter ol.
Aa, dur dur. Aa. E, meyve falan yok.
nasıl yok?
Yedim onu. <laughs> Ham yaptım. Bak midemde. Gel de al istersen.
<laughs> Tadı çok berbattı ama yedim, yuttum.
Bunu nasıl yaparsın Şoker?
Ne yapalım yani? Bu fırsatı kaçıramazdım herhalde, öyle değil mi? O insan olmamalı. Yüz yaşıma girdiğimde o dileği ben dileyeceğim. Ben insan olacağım.
Sen öyle san, bittin sen Şoker, bittin.
Kulina. Ne olacak? Dünyaya dönemeyecek miyim yani?
Evet, dönemeyeceksin. <laughs> Çünkü meyve midemde. Şu anda yavaş yavaş eriyor. Ham yaptım onu, ham yaptım. <laughs>
Bunu bana nasıl yaparsın Şoker? Bütün hayallerimi yıktın.
Aman pek acıklı. Yedim onu, midemde. Ham yaptım, ham yaptım hayallerini. Çiğnemeden hop diye yuttum. <laughs>
Kapat çeneni Şoker. Ah, bir dakika Nana, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Görürsün.
Ah! Ah! Ah!
İyi ki çiğnemeden yutmuş pis boğaz. İşte meyvemiz burada Nana, hadi gel.
Kulina, sen harikasın. Canım perim benim.
Aa, hadi gel Nana, gel.
Ay, ah, ah, ah. Ben bir kuşum. Ah. Ne oldu bana?
İşe yarayacak mı Kulina?
Herhalde yani, şüphen mi var?
Ne bileyim.
Ay Nana lütfen yerinde dur. Ay kafamı karıştırıyorsun.
Dünyaya ilk gittiğimde bile bu kadar heyecanlanmamıştım.
Eh inanırım, daha o zaman Hakan'ı tanımıyordun.
Hı hı. Evet.
Ay al izle bakalım, özlemişsindir.
Nerede bu kız? Neden hiçbirimizi aramıyor?
Merak etme Hakan'cığım, geliyorum, az kaldı.
Deli kız.